Arkadaşlar az önce ne dedim inanamazsınız. Ablama onun kapatışısını kaybettiğimizi söyledim.
Yazmayın be bana, hayranlarım ne kadar çok.
Arkadaşlar mükemmel bir kışkırtma olacak. Bugün elimizde bir adet balonumuz var. Abla dans videosu çekeceğim. Yani işte Eylül. Dans videosu çekeceğim. Çekilsen aynanın önünden bir.
Şuradan çek.
Ya abla ya ben bu aynada çekmek istiyorum. Aa, şakalandım, şakalandım. Arkadaşlar ay,
Ha ha ha, ben seni kışkırttım. Ha ha.
arkadaşlar İnanamıyorum.
Tak. <coughs> Bakımımıza <laughs> devam edelim.
Arkadaşlar balonumu fasulyeye döndürdü.
Biliriz.
Gerçekten cani abla. Bakın.
Saçlarım çekil. Önümden çekil. Saçım çekil.
Arkadaşlar ben bunu onun yanına kar bırakmam. Şimdi bakın çok güzel bir kışkırtmamız var sizinle. Şimdi arkadaşlar böyle video dünya üzerinde görülmedi.
Ha burada.
Abla beyaz şortum nerede? Ya beyaz buradaymış. Tamam.
Çaktı. Sorgulamayın. Neden böyle yaptığımı.
Arkadaşlar Eylül benim ablam değil ama bazı videolarda abla diyorum çünkü <laughs> telefon çok titriyor çünkü anlamışsınızdır zaten. Arkadaşlar şimdi
Telefonla mı?
video devam ediyor. Her neyse arkadaşlar. Şöyle böyle kafamı buradan çıkartıyorum. Nasılım? Güzel. Evet şimdi şöyle bir adet Y2K gözlüğüm var. Şimdi arkadaşlar bu gözlüğü de takacağım. Arkadaşlar bir saniye. Şöyle beraber videomuzu çekelim. Arkadaşlar ayakta durmayı öğrenmeniz lazım.
Ay saçımda bir şey mi var? Ay saçımda bir şey mi var? Ay. Aa sen de kimsin ama?
Hırsızlık şakası. Oho, seni kaçırmaya geldim. Ha, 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 ha. Arkadaşlar hiç umurumda bile olmadı. Şimdi kamerayla geldiğim için olmadı ama kamerayı bıraktığımda bakın ne tepki verecek. Arkadaşlar tepki vermiyor. Öldün mü?
<clears throat>
Şşt. Öldüm mü lan? Tere. Arkadaşlar ölmüş galiba. Tepki vermiyor. Tarağını alacağım. Saçımı tarayacağım biraz. Arkadaşlar kına yakıyoruz. Çayda çıra geliyor. Abla. Bir şey diyeceğim ama kızma. Tamam mı? Ya ben yanlışlıkla şey yaptım. Nüfus müdürlüğüne gidip sen ve beni evlendirdim. Yanlışlıkla oldu. Kızmadın değil mi? Gerçekten. Kızmadın değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Biz artık evliyiz. Ve annem torun istiyor.
Annem ya.
Ya dert etme böyle şeylere. Her neyse arkadaşlar. Şimdi sen ne yapıyorsun abla? Arkadaşlar 50 TL buldum ablamın şeyinde. Şimdi bunu